Nefsin hilelerini, oyunlarını biz yaşadık. Marifette bu hileleri fark ettik. Biz şimdi Rabbimize teslim olmayı, bizde hiçbir şey olmadığını, her şeyin sahibinin Allah olduğunu, hiçbir şeye gücümüzün yetmediğini bu yolun kapılarında öğrendik. Sonra ben ne kadar layıksam Allah'ın bütün kulları layık buna. Düşüncelerin başlıyor. Tebliğin başlıyor. Deli divane gibi zikri tebliğ etmek istiyorsun çünkü öyle bir Allah tanımaya başlamışsın ki kimse sana daha önceden böyle bir Allah'ı anlatmamış. Sen öyle bir sevgi dolu hale gelmişsin ki avaz avaz o sevdiğini haykırmak ister hale gelmişsin. İşte orada biz oluyorsun. İyilikte cömert olacaksın. Sevgiyi anlatmakta cömert olacaksın. Allah'ın yüceliğini ve sınırsızlığını anlatmakta öyle cömert olacaksın ki nefsin bile sana sesini çıkarmakta edep edecek hale gelecek. Nefsin bitkisel hayata girecek. O cömertlik karşısında susacak, dili lal olacak. Sen de aşk emareleri başlayacak. Aşkın olduğu yerde hiçbir şey konuşamaz. Aşk ateşi yanmışsa bir kez gönülde, orada ne kin kalır, ne vesvese, ne tek bir zerre kötülükten yana. Ve sen yürümeye başlayacaksın o aşkla birlikte. Çok güzel bir orman manzarası. O manzaranın ucunda uçsuz bucaksız bir deniz, bir sahil. Öyle güzel esiyor ki ifil ifil böyle rüzgar saçlarını okşuyor sanki. Öyle güzel bir hal, öyle güzel bir an ve sen yürüyorsun. Sevdiğine yol alıyorsun. Öyle bir yol alış ki alem sen ayağını bastığın yerde titriyor. Sevdiğin bekliyor. Sen yalın ayak bile olsa koşuyorsun. Sevgili seni bekliyor. Ne oyalanıyorsun? Muhabbet istiyor. Neden yolda mola veriyorsun? Koş, ona koş. Vuslata eren olmak için ona koş. Çok sev onu.